Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şık bluz modelini çalışacağız. Bluz modeli diyorum ama sadece bluz değil, şal yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Sizler ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Yazlık tüm örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen kullandığım ipten bahsetmek istiyorum. Alize Diva ip kullandım arkadaşlar. Tığ numaramsa 1.70 milimlik tığ kullandım. Şimdi size göstereceğim ip de Alize Diva ip arkadaşlar. Şöyle sarı bir renkle göstereyim dedim, daha belli olur diye. Zaten siz de birazdan göreceksiniz. Gerçekten çok kolay bir model. Şöyle önü ve arkası bir model arkadaşlar. Çok hızlı örülüyor. Umarım beğenirsiniz ve severek örersiniz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçmeden önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirseniz bundan sonra yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak içinse bu videoyu beğenip altına güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. Zincir sayısı vermiyorum. İstediğiniz uzunluğa gelesiye kadar, hatta istediğiniz uzunluktan biraz daha fazla zincir çekin. Arta kalan zinciri keseriz. Evet, böyle ben istediğim uzunluğa gelene kadar zincirimi çekiyorum ve saymıyorum. Şöyle istediğim uzunluğa gelene kadar çekip dönüyorum. Evet, ben şöyle uzunca zincirimi çektim. 3 modelde göstermek istiyorum. Arta kalan zincirimi keseceğim. Şimdi burada hemen önümdeki zincire batarak sırasıyla 4 tane zincire batarak 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4. 6 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zinciri özellikle biraz gevşek çekerseniz, ben çok dikkat edemedim gevşek çekmeye. Sizler ilk sırayı, yani zinciri gevşek çekerseniz kasma yapmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekmişim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıp Şöyle tığımı iki kere dolayarak birden kafam yine gitti. <laughs> Evet, 6 zincir çektim. Tığımın başını iki kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. Ve 2 2 ilmek çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 5 tane zincir sayacağım. Başını dolamıyorum tığımı. 1, 2, 3, 4, 5.ye battım. Bu şekilde ilk sık iğnemi yapmış oldum. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem yan yana, dördüncü, hemen yanındaki zincire batıyorum. Beşinci, tek tek zincire batarak gördüğünüz gibi 5 tane sık iğne yaptım. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum ve 2 2 ilmek çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. zincire battım. Yan yana 5 tane bu yaptığımla birlikte bu 1, yanındakine battım 2, yanındakine battım 3, yanındaki zincire battım 4, yanındaki zincire battım 5. Bakın bu şekilde iki tane model yapmış olduk. Üçüncüyü yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 tane sık iğneden sonra 6 zincir. Tığımın başına iki kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye battım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve burada bitireceğim. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelesiye kadar örüyoruz. Sonuna geldiğimizde yine 1, 2, 3, 4, 5.ye battım. Burada 4 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane ile başladık. 4 tane ile bitiriyorum. 2, 3 ve 4. Bu şekilde. Bakın şurayı biraz sık örmüşüm. Dediğim gibi zinciri birazcık bol öreceğiz arkadaşlar. Şöyle arta kalan zincirimi de kesiyorum. Daha sonra saklayacağım. Evet. Şimdi burada bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Hemen dibine batarak yine 4 tane sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, Ve sonuncu sık iğneme batarak dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Şimdi zincirlerin içine 7 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üçlü trabzanım vardı. Hemen üçlü trabzanımın şöyle tepesine batırıyorum ve tepesine bir sık iğne yapıyorum. Diğer zincire geçiyorum. 7 tane sık iğne de diğer zincirimin etrafına dolayarak yapıyorum. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bakın 5 tane sık iğne bölümüne geldim. Yine tek tek batıp 5 tane sık iğne yapıyorum. İkinciye battım. Üçüncüye battım sık iğne. Dördüncüye battım sık iğne ve beşinciye batıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın modelimiz çıkıyor yavaş yavaş. Yine zincir bölümüne geldim. 7 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Üçlü trabzanın tepesine battım. Bir sık iğne. 7 tane de diğer zincire sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Sık iğne bölümüne geldim. İlk sık iğneden başlayarak yine 5 sık iğne tepesine 5 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle kafanız karışmaması için burayı kesmedim. Şöyle. Evet. Son modelime geldim. Yine aynı işlemi yapıyorum. 7 zincire 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3 trabzanın tepesine bir tane sık iğne, 7 tane de diğer zincire sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. 4 tane sık iğneme de birer tane batırıyorum. 1, 2, pardon, 3 ve sonuncuya da batıyorum. 4. 1 zincir çektim. Şöyle modelimi göstereyim öncelikle. Bakın ilk sıramız bu şekilde olacak. Bir sonraki sırayı da aralara oturtacağız. Yani modeller üst üste gelmemesi lazım. İkişer sıra her model ikişer sıra arkadaşlar. Bakın iki sırada bitirdik. Şimdi ortalara gelecek modeli yapacağız. O da iki sıra olacak. Şimdi bir zincirimi çekmiştim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sıramızda 10 zincir çekeceğiz. Bir sırada, yani bir model sırasında 4 sık iğne ile başlıyoruz. Bir model sırasında da 10 zincirle başlıyoruz. Bakın burada hiç şöyle saymanıza gerek yok. Şu üçlü trabzanı bir sayıyorum. 2, üçüncüye battım. Bu şekilde. Battım ve sık iğne yapıyorum. 5 tane yan yana. Üçüncü sık iğnem trabzanın tepesine gelmesi gerekiyor. 2, üçüncü sık iğnem bakın trabzanın tepesine geldi. 4 ve 5. Şu anda model kaydırıyoruz. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın başını iki kez doluyorum. Ve bakın burada 5 tane sık iğnem vardı. 1, 2, tam ortadakine batıyorum. Üçüncüye ve üçlü trabzan yapıyorum. Bakın modeli tam ortaya kurmuş olduk. Tekrar 6 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın yine trabzandan şöyle geriye sayıyorum. 1, 2, üçüncüye battım. Ve yan yana 5 tane sık iğne. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Tığın başını iki kez doladım. Bakın 1, 2, üçüncüye tam ortadaki sık iğneye battım. 2, 2 ilmek çekerek üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam şu trabzandan başlıyorum. Geriye doğru, doğru sayıyorum. 1, 2, üçüncüye battım.
5 tane yan yana sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğnem üçlü trabzanın tepesine gelmesi gerekiyor. 4 ve 5. Sıramın sonunda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tekrar zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kez doluyorum ve en son sık iğneye battım ve 2 2 ilmek çekerek üçlü trabzanla bu sıramı bitiriyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın modelimi ortalara kurmuş oldum. Şimdi burada bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şimdi zincirin içine tekrar az önce yaptığım gibi 7 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 tane sık iğne tepesine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. Hemen yanındaki zincire geçtim. Yine 7 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptım. Bir tane üçlü trabzanın tepesine sık iğnemi yapıyorum. Ve diğer zincir bölümüne 7 tane 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. 5 tane sık iğne ve zincirlerimize 7'şer tane sık iğne, ortaya da bir taneyi unutmayalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Sıramın sonuna geldim. Son zincir bölümüm kaldı. Hemen bu zincire de 7 tane sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde sıramımı bitirmiş oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar modelimiz 4 sırada bir kendini yeniliyor. Şu anda 4. sıradayız.
Dördüncü sıradan sonra ilk sıraya geri döneceğiz. Yani ne ile başlamıştık ilk sıraya? 4 tane sık iğne ile başlamıştık. Şimdi bir üstteki sırada da yine 4 tane sık iğne ile başlayacağız. Modelimiz 4 sıranın tekrarı. Evet, şimdi burada bir zincir çektim, modelimi çevirdim. İlk sıradaki gibi hemen dibine batırıyorum. Yan yana 4 tane sık iğne yapıyorum. 3 ve 4. 6 zincirim hiç değişmiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bir alttakinin aynısını yapıyoruz. İki kere başını doladım. Şurada yine saymanıza hiç gerek yok. Bakın üçlü trabzanın tepesine hemen. Ben diğerinde hiç saymadım. Hemen tepe noktasına battım. Ve üçlü trabzanımı yaptım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bakın tam üçlü trabzanın tepesine geriden sayıyorum. 1, 2, üçüncüye battım. Ve burada yine 5 tane sık iğne yan yana. 2, üçüncü tam üçlü trabzanın tepesine gelmesi gerekiyor. Dördüncü ve beşinci. Gördüğünüz gibi model zaten ortaya çıkmaya başladı. Sarıyla da gerçekten çok güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın başını iki kez doladım. Bakın üçlü trabzanın tam tepe noktasına batırıyorum. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 1, 2, 3 geriye saydım. Battım ve yan yana 5 tane sık iğne. Bu kadar kolay arkadaşlar. İnanın eğer böyle bir çanta yapacaksanız zaten o gün biter de. Bir bluzu falan 2 günde bitirebilirsiniz. Çünkü yapımı o kadar keyifli ki ben diğer parçayı çok böyle hiç sıkılmadan severek ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın başını iki kez doluyorum. Ve yine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitişi nasıl yapacağız? Yine saymaya gerek yok. Sadece geriden sayabilirsiniz. Şuradan saymaya gerek yok. Şöyle sayalım. Bakın buradan geriye doğru 1, 2, 3, 4.'ye battım.
1, 2, 3 ve 4. Zaten buradan sonrasını biliyorsunuz. Çünkü ilk sıranın devamı. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Hemen diğer modeli de tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş ve çok şık oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük dediğim gibi modelimizin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.